Arkadaşlar merhaba. Sizlere onarımla ilgili video çekmek istedim. Şu anda elimizde Asus P7 H55-M boşluk LX versiyon 101 1.01G. Bu kartımızda ne arızası var? Onu beraber bakalım. Önce onarım işlemine geçmeden önce mutlaka kartı en başta pinler olmak üzere işlemci pinleri ilk temas etmeyen hasarlı pinler var mı diye önce bir kontrolünü mutlaka yapmamız lazım. Onun haricinde işlemci yuvasına işlemcimizi takalım. Onarım esnasında pinler zarar görmemesi için veya bir kapakla örtelim. Şimdi onarıma başlamadan önce mutlaka kartımızı gözle kontrol etmemiz lazım. Kartımızı gözle elimizden geldiğince yanık malzeme, yerinde olmayan kopmuş malzeme var mı? Bunları mutlaka ilk önce yapmamız lazım. Kartımız biraz kurcalanmış. Bir onarımcı arkadaş tahmin ediyorum yapamamış. Etikete MOSFET transistör kısa devre diye not düşmüş kartın üzerine. Şimdi biz kartımızı kontrol ettik. Arka kısmını herhangi bir devre kopukluğu yok. Şimdi biz bunu kontrol edelim. Bir bakalım bakalım. Herhangi bir MOSFET'lerde kısa devre var mı? Bu kartımızın arızası neymiş? Arkadaşlar öncelikle power'dan gelen kablomuzu takıyoruz.
Şurada gördüğünüz soket işlemcimizi çalıştıran voltaj soketidir. Bu kısım işlemci ve yanındaki MOSFET'ler sürücü entegresi şu kısımda. Bu soketi taktığımızda aktifleşir. O zaman çalışır. Biz bunu takmayacağız. Şu anda işlemcimiz çalışmayacak. Şimdi sadece power'ımızı, kablomuzu taktık. RAM yok. Hard disk yok. Start alıyor mu almıyor mu? Önce bir ona bakalım. Yalnız test cihazımız var. Bu test cihazımızı takalım PCI yuvaya. Power'ımızı açalım. Şu anda gördüğümüz kadarıyla test kartımızda yanan ışık kartımıza power kablosundan mor ucundan 5 volt gelir. Voltaj transistörü 3.3 volta çevirir. Bu 3.3 volt entegrelerin çalışma voltajıdır. Şu anda bizim test kartımız 3.3 voltun, yani 3 voltun buraya geldiğini, karta geldiğini gösteriyor. Şimdi bir start verelim. Şu anda kartımız start alıyor. Bakın. Herhangi bir MOSFET kısa devresi söz konusu değil şu anda. Gördüğümüz kadarıyla. Power'ımızı kapatalım. Şimdi işlemcimizi çalıştıran voltaj kablomuzu takıyoruz. Power'dan gelen ve üzerine bir tane soğutucu işlemcimizin. Mutlaka işlemcinin çalışır olduğunu, sağlam olduğunu emin olunuz. Sağlam işlemci takınız onarım esnasında, çünkü bazen arızalanabiliyor onarım yaparken, yanıltabiliyor. Çalışan kart çalışmadı zannediyoruz. Şimdi işlemci soketini taktık. RAM'imiz yine yok. Hard diskimiz bağlı değil. Monitörü takmamıza gerek yok çünkü kart çalışmayacak. RAM olmadığı için açmaz kendini. Bir start verelim. Bakalım işlemcinin kenarında bulunan MOSFET'lerde kısa devre var mı? Kartımız start alıp pervaneler dönecek mi?
Bakın şu anda eğer burada MOSFET'ler kısa devre olsaydı kesinlikle dönmezdi. Pervane çok dönüyormuş gibi, yani ufak bir hareket yapardı, dururdu. Şu anda power'ımız, işlemcimizin soğutucu fanı çalışmakta. Şimdi gördüğümüz kadarıyla bunda herhangi bir arıza görünmüyor. Power'ımızı kapatalım. Şimdi RAM takıp iyice oturduğundan emin olalım. Bu arada mutlaka RAM'in karta uyumlu olduğunu, çalışır olduğunu emin olmalıyız. VGA kablomuzu takalım. Belki test kartımız herhangi bir rakam saymaz ama görüntü gelebilir. Belli olmaz. Biz yine de VGA kablomuzu takalım. RAM takılı. Hard disk gerek yok şu aşamada. Aşama aşama yapacağız. Power'ımızı açtık. Start'ı veriyoruz. Şu anda ekrana herhangi bir görüntü gelmedi. Yine arıza aynı. Bir müddet fanlar çalışıyor. Test kartımız herhangi bir rakam saymadı. Görüntü yok. Şimdi bu aşamada yapılacak en mantıklı işlem BIOS yüklemek. Power'ımızı kapatalım. Şimdi arkadaşlar BIOS entegresine yükleme yapalım. Evet, BIOS entegremiz buradaki sokette. Entegremiz bu. Şöyle göstereyim. Şimdi yükleyiciye takıyoruz. Programlayıcı aletimize. Şimdi önce entegremizi tespit yapalım.
Auto büyüteç simgesine tıklayıp Mini Pro, X Pro entegremiz 25Q64FV seçiyoruz ve entegreyi oku diyoruz. Şu anda entegremizin içindeki programı okumakta. Okuma işlemi bitti. Gördüğünüz kadarıyla entegremizin içinde hiçbir program yok. Programlayalım. Asus P7H55 MLX Rev 1.01G. Evet. 406 en son program. OK diyoruz. Evet, programımız bu. Gördüğünüz gibi. Bunu entegreye yazalım. Program sekmesinden programla diyoruz. Önce erase silme işlemi gerçekleşiyor. Şu anda entegremizi silme işlemi yapıyor. Normalde bir seferde silmesi lazım. Hala erase konumunda, program yazma konumuna geçmedi.
Hala error yapıyor. Arkadaşlar bu BIOS entegresi %100 arızalı. Çünkü program içini silme işlemi yaptıktan sonra programlama işlemine geçmesi lazım. Ama geçmiyor. Ben entegreyi yuvadan çıkartıyorum. Bu entegremiz %100 arızalı. Çünkü silme işlemi yapmadı. Entegremizi koyuyorum buraya. Başka bir entegremizi yükleyiciye takalım. Aynı numara 60 25Q64 FV. Yalnız bilgisayar işlemi bitirmediği için şimdi bitirdiğinde yeni baştan. Şu anda zaten entegre programlama aşamasında taktığımız için oraya hatalı olarak ibare koydu. Biz bu işlemi tekrar programla diyerek baştan programlıyoruz. Önce bir silme işlemi yapacak, sonra programlayacak, sonra doğrulama işlemi yapacak. Evet. Şu anda silme işlemi bitti. Programlama yapıyor. Entegreye programı yazıyor. Şu anda da yazılan programı doğrulama yapıyor. Evet. Sorunsuz bir şekilde şu anda programlama işlemimiz bitti. Entegremiz programlandı. Çıkartıyoruz. Entegremizde yön vardır. Kerti, çentik olan kısmı burada işarete göre takmamız lazım. Güzel bir şekilde takıyoruz. Şimdi power'ımızı açalım.
Tekrar start verelim. Bakalım BIOS okuma yapacak mı? Evet arkadaşlar, bakın şu anda BIOS okuyor. Evet, görüntü geldi, yazılar geldi. Şimdi power'ımızı kapatalım. Klavyemizi, mouse'umuzu, internet soketimizi, ses ve hard disk. Ben işlemler hızlı olsun diye SSD kullanıyorum. 60 GB bir SSD. Daha hızlı açılıyor. İşlemleri hızlı yapıyorum. Power'ımızı açalım. Klavyemiz burada. Evet, startı verdik. Şu anda kartımız bu aşamaya geldi. Del tuşuna basarak klavyemizden BIOS'a girmeyi deneyelim. Şu anda Enter Setup yazdı. Enter tuşuna basıyoruz. Del tuşuna, BIOS'a falan girme yok. Exit tuşuna basıyoruz. Herhangi bir işlem yok. Bir reset daha atalım. Yalnız bu arada 3C yazmakta test kartımız. Sorunsuz olsaydı 00 yazardı. Demek ki bir aşamada kaldı bu. Tekrar reset attık.
Yine del tuşuna bas, setup'a gir. En üstte yazmakta. Basıyoruz. Enter. Herhangi bir setup'a girme olayı yok. Kartımız bu aşamada sanki donuyor. Test kartımız 3C yazmakta. Şimdi arkadaşlar, böyle bir aşamada çoğu tamirci arkadaşlar çip arızalı veya işlemci arızalı diyebilir. Yani ben şimdi yorum yapamayacağım. Genelde çip arızalanmış, işte açılışta kalıyor. Gördüğünüz gibi hard diski görmüyor. Ne bileyim. Ama klavyeyi görüyor. Klavye çünkü çalışıyor. Del tuşuna bastığımız zaman yazı değişmekte. Orada Enter Setup'a geçiyor. Şimdi ben daha önce tecrübelerime dayanarak böyle bir arızayı yapmıştım. Tekrar reset atayım. Bakın işlemler sayıyor. BIOS çalışan program, eminim. Çalışmayan bir program değil. Entegreye yüklediğimiz program %100 çalışan bir program. Ama BIOS'a dahi girmiyor. Açılış ekranında kalıyor. Şimdi arkadaşlar, bu işlemi bu aşamada kalmasına yol açan malzememiz %80, %90 ses çipidir. Ses entegresi. Kartlarda bu tür kilitlemelere yol açıyor. Ben karşılaştım. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım ses entegremizi söktüğümüz zaman kartımız çalışacak mı? Şunu belirteyim arkadaşlar. Ses çipimiz kartın üzerinde olmasa dahi eğer kartımız çalışıyorsa, arızalı değilse, sadece bundaysa problem, Kartımız çalışır. Yine Ethernet çipimiz burada bulunan Ethernet çipimiz de yerinde olmasa dahi kartımız çalışır. Ses ve Ethernet çipi burada olmasın, kart çalışır. İnternet çalışmaz, ses çalışmaz ama kartımız Windows'u falan açar. Bundan emin olun. Biz şimdi ses çipini söküp kartın çalışıp çalışmadığını çipsiz vaziyette deneyeceğiz. Şimdi bu aşamada power'ımızı kapatalım. Fazla zamanınızı almadan ben çipi sökeyim. Şu anda ses çipini söktüm. Ses çipimiz Vario 1708S olacak. Tam kamerada okunmuyor. Şu anda yeri boş. Power'ımızı açtık. Ses çipimiz burada. Start'ı veriyoruz. Bakın yine rakamlar sayıyor. Klavyemiz burada. Evet bakın. Bakın Windows açılmaya başladı. Arkadaşlar kartımız şu anda çalıştı. Gördüğünüz gibi açılış ekranında kalan del tuşuna bastığımız halde eğer bu kartın aynısından eğer BIOS'a da girmiyorsa arkadaşlar size tavsiyem ses çipini söküp o şekilde deneme yapmanız. Şimdi biz kartımıza sağlam ses çipi takıp interneti, sesi var mı?
Bir RAM daha takıp iki RAM'le çalıştığını kontrol edeceğiz. USB'leri çalışıyor mu? Klavye, mouse. Genel kontrollerini yapacağız. Ama şu anda kartımız çalıştı. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Tekrar bir onarım videosunda görüşmek üzere. Elimden geldiğince, fırsat buldukça onarımla ilgili videolar paylaşmayı düşünüyorum. Herkese teşekkürler.